Merhabalar. BÜYÜTEÇ işaretlerinin nasıl kullanıldığı hakkında bu videoda size bilgiler vereceğim. Mesela projeniz kayboldu. Yanlışlıkla mouse'la ileri geri yaptınız ve projenizi bulamıyorsunuz hiçbir şekilde. Çıktı ekranına baktığınızda projeniz var ama ekranda projeyi göremiyorsunuz. Çünkü çok uzaklaştınız. Burası bir sonsuz ekran. Çizim çok küçük kaldı bir yerde ve uzakta kaldı ya da. Bunu yapabilmeniz için, yani düzeltebilmeniz için çok basit bir komut var. İki komut var hatta. Zoom all komutu, ister bunu ister bunu tıkladığınızda çizime direkt odaklanır ve çizimi bulur. Aynı şekilde buna tıkladığınızda da mesela uzaklaştınız. Buna tıkladığınızda komutu bulabilirsiniz. Çizimin tamamını görebilirsiniz. Yine artı tuşlarıyla zoom yapıp eksi tuşlarıyla uzaklaşabilirsiniz. Şuradaki zoom işaretiyle şöyle istediğiniz bir alanı seçip oraya zoom yapabilirsiniz. Zaten mouse'un tekerleğiyle de bunu yapabiliyorsunuz. Ama özellikle çiziminiz kaybolduğunda bunu bulmak için bu işareti, zoom all işaretini mutlaka kullanınız. Bu da size kolaylık sağlayacaktır.